Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde yedinci sınıf moleküller konusunu işleyeceğiz. Bu konumuz içerisinde e, molekülün tanımını yapacağız. Molekül çeşitlerini öğreneceğiz ve bir molekül içerisinde bulunan atomların sayısını ve türünü belirlemeye çalışacağız. Aynı zamanda da molekül örnekleri yaparak da konuyu kavramaya çalışacağız. Evet, ilk olarak molekül nedir? Bunun tanımıyla başlayalım sevgili öğrenciler. E, tanımına baktığımız zaman en az iki ya da daha fazla atomun birbirine bağlanarak oluşturduğu yapılara molekül denir. Yani biz molekül oluşturabilmemiz için ya da bir ortamda molekülden söz edebilmemiz için en az iki tane atomun birleşerek bir yapı meydana getirmesi gerekiyor birbirine bağlanarak. E, ve biz bu yapılara molekül adını vereceğiz. Moleküller aynı ya da farklı cins atomlardan meydana gelebilirler. Aynı tür atomlardan da meydana gelebilir bir molekül türü. E, farklı tür atomlardan da meydana gelebilir. Moleküllere baktığımız zaman iki tür molekülden söz edeceğiz sevgili öğrenciler. Bunlar element molekülü ve bileşik molekülü olmak üzere ikiye ayıracağız. Şimdi gelelim e, bu element ve bileşik molekülü nedir? Özellikleri nelerdir? Bunlara bakalım. Öncelikle element molekülüne bakıyoruz sevgili öğrenciler. Element molekülü ne diyor? Aynı tür atomların bir araya gelerek oluşturdukları moleküllere element molekülü denir. Yani element molekülü olması için o molekül içerisinde bulunan atomların aynı tür olması gerekir. Aynı türden olacak. E, element molekülleri tek çeşit atom içerirler. Örneğin doğada bulunan oksijen, hidrojen e, moleküller halinde bulunan elementlere örnektir diyeceğiz. Şimdi baktığımız zaman hemen buradan örnek de vermiş. Örneğin e, hidrojen molekülünü görüyoruz. İki tane mavi renkli hidrojen atomunun bir araya gelmesiyle bakınız atom sayısı kaç? Bir burada, bir de burada görüyoruz. Toplam iki tane hidrojen atomu birleşmiş ve bu iki tane hidrojen atomu birleşerek oluşturduğu bu yapıya biz hidrojen molekülü adını veriyoruz. Oksijen atomuna baktım, molekülüne baktığımız zaman e, sevgili öğrenciler iki tane, bakın bir bu, bir de bu, ayrı ayrı atom ve bunlar bir araya gelerek iki tane ne yapmış? Oksijen atomunu bir araya getirmiş ve iki oksijen atomunu birleştirerek oluşturduğu bu yapıya da oksijen molekülü adını vereceğiz. Bakınız hidrojen molekülünün burada e, atomlarını mavi renkle, burada oksijen atomlarını kırmızı renkle göstermiş. Şunu belirtmekte fayda var. Gerçekte atomlar bu şekilde renkli değildir. Burada sadece atomların birbirinden farklı olduğunu belirtmek amacıyla Renklerinin birbirinden farklı olduğunu gösteriyoruz ama gerçekte atomlar bu şekilde renkli değildir. Element molekülünü tekrar ediyoruz. Aynı tür atomlardan oluşan moleküllere biz element molekülü diyoruz. Yani en az e, iki tane aynı tür atom bir araya gelerek bir element molekülünü oluşturabilir. Devam ediyoruz. Gelelim e, diğer örneğimiz bileşik molekülü. Bileşik molekülünde de farklı tür atomlar bir araya gelecek. Farklı tür atomlar bir araya gelerek oluşturdukları moleküle biz bileşik molekülü adını vereceğiz. E, bileşik molekülleri de en az iki çeşit atom içerir. Yani en az iki çeşit atom bulunmak zorunda. Örneğin doğada bulunan su ve şeker e, gibi bileşikler molekül yapılı bileşiklere örnektir diyeceğiz. Baktığımız zaman e, burada e, bir metan gazı molekülü görüyoruz. Bu metan gazında sevgili öğrenciler e, dört tane kırmızı renkli, bir tane de mor renkli e, atom görüyorum. Yani tür olarak baktığımızda kırmızı renkli atomlar bir tür, mor renkli atom bir tür. Yani en az iki tür atom mu içeriyor bu molekül? İki tür atom içerir. Dolayısıyla e, bu farklı tür olduğundan dolayı biz buna ne diyoruz? Bileşik molekülü adını veriyoruz. Ve içerisinde bakınız bir tane karbon atomu, dört tane de kırmızı renkli hidrojen atomunu bulunduruyor ve böylelikle metan gazı molekülü ortaya çıkmış oluyor. Diğer taraftan su molekülünü görüyoruz. Su molekülünde e, bir tane oksijen atomuna karşılık iki tane hidrojen atomu bulunmakta. İki hidrojen, bir tane de oksijen bulunmakta diyeceğiz. Ve bunlar farklı tür atom içerdiğinden dolayı bu yine su molekülü bileşik molekülüne örnektir diyeceğiz. Evet sevgili öğrenciler, bileşik ve element molekülü ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi etkinliklerle e, bunları kavramaya çalışalım. Burada model e, modeller verilmiş ve bunlarda her bir model için atom türü sayısını, toplam atom sayısını ve element ya da bileşik molekülü mü olduğunu belirlememizi istiyor bizden. Şimdi sırasıyla başlayalım sevgili öğrenciler. İlk olarak örneğimize baktığımızda e, birinci modelde e, bakıyorum bir tane kırmızı, e, dört tane de siyah renkli atom görüyorum. Yani iki farklı tür mü var? Evet. Dolayısıyla iki farklı tür, iki tür olduğu için atom sayısı e, biz buna ne diyeceğiz? Element mi, bileşik mi? Tabii ki de bileşik molekülü adını vereceğiz.
Devam ediyoruz. Atom türü sayısı, atom türü e, kırmızı ve siyah renkli olması sebebiyle kaç tür atom vardır? iki. iki tür atom içerir. Toplam atom sayısı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş olmak üzere toplamda da beş tane atom içerir diyeceğiz. Devam ediyoruz. İkinci modelimize geçtik. Element molekül olmadığı için burayı şöyle çizgiyle gösterelim. Ee, ikinci modelimizde baktığımızda atom türü ikisi de kırmızı renkli olduğu için bir tür atom içerir bu model. Ve toplam atom sayısına baktığımız zaman bir, iki tane atom bulunduğunu gözlemliyorum. iki. Peki aynı tür olduğundan dolayı element molekülüdür diyorum. Bileşik değildir. Üçüncü modelime bakıyorum. Üçüncü modelimde iki tane yeşil, bir tane pembe olmak üzere toplam üç tane atom bulunuyor ve pembe renkli ve mavi renkli, e, yeşil renkli atomlara baktığım zaman sevgili öğrenciler bunlar iki tür atom bulunduğunu söyleyebilirim. Toplam atom sayısının ise üç olduğunu görebiliyoruz. Farklı tür atom içermesi sebebiyle de bu element değil bileşik molekülüne örnektir. Son örneğimize baktığımızda da yine burada atom türü sayısı hepsi kırmızı renkli tek tür olduğundan dolayı atom türü sayısı birdir ve toplam atom sayımız ise üç tane atomdan meydana geldiği için üç tane atom içerir ve tek tür atom içermesi sebebiyle de bu element molekülüdür, bileşik değildir diyeceğiz. Böylelikle bize verilen bir molekül modeli içerisinde atom sayısını, atom türü sayısını ya da element molekülü mü, bileşik molekülü mü olduğunu ne yapabiliriz? Tespit edebiliriz sevgili öğrenciler. Son olarak etkinlik yapalım dedik. Element molekülü ve bileşik moleküllerini görüyoruz. Bunu sizlerle birlikte şu an yapacağız sevgili öğrenciler. Burada ben daha önceden hazırlamış olduğum oyun hamurları mevcut. Bu oyun hamurlarını kendimiz molekül modelleri oluşturmak için birlikte kullanacağız sizlerle. Ve bakalım element ve bileşik molekülleri elde edebilecek miyiz? Element molekülü ne demiştik sevgili öğrenciler? Ee, aynı tür atomlardan oluşacak. Burada kullanacağımız farklı renklerde e, oyun hamurları ve kürdanlar. Kürdanlar bu e, oyun hamurlarını her biri atomu temsil ediyor bunların. Bu atomları bir araya getirmek için kullanacağız. Peki element molekülü ile başlayacak olursak element molekülü neydi? Aynı tür atomların bir araya gelerek oluşturduğu yapılar idi. Şimdi burada baktığımız zaman şu kırmızı renkli e, Atomları, oyun hamurlarını atom olarak düşünecek olursak bakınız bunları ne yapıyoruz? Ee, kürdanlarla birleştiriyoruz. Tabi gerçekte atomlar bu şekilde kürdanlarla ya da buna benzer bir yapıyla değil, aralarındaki elektriksel çekim kuvvetiyle bir arada bulunurlar. Mesela şöyle iki tane atomu bir araya getirerek oluşturduk. Aynı renkten oluştu, değil mi? Mesela buna ne diyebiliriz sevgili öğrenciler? Bu hidrojen molekülü olsun. Evet, hidrojen molekülü. Hatta bunu şöyle H iki diye de gösterebiliriz. Ee, başka ne yapalım? Ee, bir de atmosferde bulunan ozon gazını temsil edelim. Mesela şu sarı renkli atomların her birisi oksijen atomunu temsil etsin. Ee, burada da sevgili öğrenciler her biri oksijen atomunu temsil ediyor. Dolayısıyla üç tane oksijenin bir araya gelmesiyle biz ozon gazını oluşturabiliyoruz. Dolayısıyla bakınız şu şekilde yaptığımız zaman da neyi gözlemleyebiliyoruz? üç tane oksijen atomunun bir araya geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Mesela bunun için ne diyeceğiz? Ozon gazı molekülü ve O üç şeklinde gösteriliyor. Element moleküllerine iki tane örnek yeterli. Ee, gelelim bileşik moleküllerine. Bileşik moleküllerinden günlük hayatta en çok kullandığımız hangisiydi sevgili öğrenciler? H iki O su molekülü değil mi? İki tane hidrojene karşılık bir tane oksijenin birleşmesiyle meydana geliyordu. Mesela bunu da şöyle ifade edebiliriz. Baktığımız zaman şu e, yeşil renkli atomu oksijen molekülü gibi düşünüp işte şu kırmızı renkli atomlardan bunun diğer taraflarına bu şekilde geçirdiğimizde ya da şöyle yapalım, daha doğru olur. Bu kaynaklarda da genelde bu şekilde de gösterilir. Şöyle yaptığımızda evet, bakınız bu şekilde e, ne yaptık? Su molekülünü oluşturduk. H iki O yani su molekülü. Ve burada baktığımızda e, iki farklı, bir yeşil bir de kırmızı renkli atom kullanmamız sebebiyle e, ne olduğunu görüyoruz bunun. Bileşik molekülüne örnek olduğunu görebiliyoruz. Bir de sevgili öğrenciler e, metan gazı molekülü yapalım. E, bir tane karbonun dört tane hidrojen ile birleşmesiyle meydana geliyordu. Bunu şöyle gösterecek olursak, evet, dört tane Hidrojen atomunu bağlayacağız buraya şimdi. Evet. Şu mavi renkliler de her biri hidrojen atomunu temsil etsin. Şöyle görüyoruz. Evet. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Neyi gösteriyor? Şöyle gösterelim. Ee, metan gazı. Metan gazı molekülü diyeceğiz. Bunu da C H dört olarak ifade edeceğiz. Ve yine e, baktığımız zaman element moleküllerinin e, tek tür atomdan meydana geldiklerini, bileşik moleküllerin ise farklı tür atomlardan meydana geldiklerini gözlemleyebiliyoruz. Sizler de evde kendiniz istediğiniz renklerle e, buradan daha fazla sayıda atom kullanarak da element ve bileşik molekülleri oluşturabilirsiniz. Evet, bunu kaldıralım. Ve son olarak arkadaşlar geldik video sorumuza. Anlattığımız konunun anlaşılıp anlaşılmadığını görmek adına e, bir soru yöneltiyoruz sizlere. Sizlerden ricam soruya bakıp çözüp e, doğru olduğunuz düşündüğünüz seçeneği videonun e, yorum kısmına e, yorum yaparak yazmanızı sizlerden rica ediyorum. Ayrıca bu konu anlatımını yaptığım dokümanları da videonun açıklama kısmından e, indirerek P D F indirme linkini bırakıyorum oraya. Sizler de oradan indirerek aynı şekilde videoyu izlerken notları alarak ders çalışabilirsiniz sevgili öğrenciler. Videomuzun sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı, sağ alt köşeden e, abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayınız. Hepinize teşekkür ediyorum.